Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Yanımda Bediran var. Hoş geldin Bediran.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle beraber çark çevireceğiz ve çarkta çıkanı yapmaya çalışacağız Bedirhan'la beraber. Eğer yapamazsak Bediran bize ya ceza verecek ya da tekrar bir tane challenge söyleyecek. Onu yapmaya çalışacağız. Şimdi hemen çeviriyoruz. Bu arada e, beni desteklemek için aşağıdan iki saniyenizi, e, iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Abone olun eğer kanal, kanalı desteklemek istiyorsanız. İstediğim bir karakterle ikinci ol demiş. Tamam, hemen geçelim Brawl Stars'a. Şuradan. Şimdi hemen çift hesaplaşmadayız zaten. Buradan ben ikinci olacağım için Leon alacağım. Bediran da Sprout alıyor. Hazır ver Bediran. Başlayalım maçımıza.
Bir dakika.
Evet, maçımıza giriyor şu an. Bu arada e, siz bu videoyu izlem, izlemeden önce yeni güncelleme gelmiş olabilir ya da bu videodan sonra gelecek olabilir. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hemen şuradan hızlı bir başlangıç yapalım. Şurada Piper var. Onu uzaklaştıralım. O bize sıkıntı yapmasın.
Yusuf geliyor.
Evet, şöyle şu
Oradan sıkıştır sen onları. Aldım Piper'ı. Aldım.
ben al, al sen almışsın. Evet, ah, Bediran öldü. Şu Jackie bize sıkıntı yapmasın.
Kaç kaç kaç.
Evet, şöyle. Bu harita çok güzel. Hem enerjili hem de çok fazla yükün oldu. Hayır, bu çok kötü oldu.
Ya kanka benim hemen bir ultim var ya, sıkıntı olmaz diyecektim ki. Olur mu ki? Neyse beş saniye kaldı zaten. Ya.
Üçüncü olduk. Evet, söyle cezamızı ya da yeni challenge'ımızı.
Tam ultim. Çift hesaplaşmada en sonuncu olmak.
Tamam. Hemen şuradan hazır ver. Hemen sonuncu olalım.
Direktmen gaz ölelim.
Tamam, ben oldum.
Evet hadi. Sandı. Tamam. Evet şimdi hemen şuradan çıkalım. Sonuncu olduk gördüğünüz gibi. Cezamızı yedik. Şimdi hemen şuradan çarkımızı tekrar açıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Deniyor. Hadi bakalım. Evet. Ne çıkıyor? Bir, bir dakika görün. Bir bak göster, olursa e, şey bitirmiş oluyorsun, yoksa ceza çek diyor. Şimdi hemen e, hangisini göstersem, bir dakika, hemen şöyle yapalım. Şuradan bir dakika arkadaşlar. Onun hangisi olduğunu hatırlamadığım için bir bak göstereyim. Hmm, o harita acaba hala duruyor mu? Şu yok, o bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim ben size. Şimdi şuradan Mortis'i seçiyoruz. Buradan Mortis'in sarman yılanını seçiyoruz. Sonra buradan Bibi seç oyna diyoruz. Eğer olduysa çok güzel olacak. Hemen bakıyoruz. Hmm, olmadıysa da cezamızı çekeceğiz. Olmamış. Evet, ben hemen çıkıyorum. Söyle Bedirhan.
Ee, bu sefer şey yapacağım. Ee, bütün kutuları aç.
Evet, çok şanslıyım, hiç kutum yoktu. Hemen yeni çarktan yeni şeye geçelim.
Aynen. Evet, evet.
Hemen şöyle çeviriyoruz. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ne gelecek acaba? Evet, bir tane hiç istemediğim var. O gelmez inşallah. Ha, e, hadi. En sevmediğin karakterle birinci ol dedi. Hemen olalım. Şimdi
Arkadaşlar yeni hatırlatalım. İki saniyenizi ayırarak abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
benim en sevmediğim karakter. Ben bir dakika şu an bakıyorum.
Ben B'yi hiç sevmiyorum. Çünkü hiç oynayamıyorum. Hemen girelim.
Ahmet Yusuf. Ahmet Yusuf.
Evet.
Bir şey göstereceğim. mister P çıktı.
Evet, videonun şeyine, şerefine mister P çıkardık.
Bir kutudan mister P çıktı.
Hemen hazır ver Bedirhan.
Hazır verdim.
Hadi bakalım birinci olmaya çalışalım. Şöyle hemen oynayalım. Evet. Şöyle. Evet. Bu arada arkadaşlar bu günün ikinci videosu olacak. İlk kez iki video atacağım bir günde. Bu arada yarın yeni e, e, ekipmanlarım gelecek. Video kalitesi ve e, ses, böyle kamera falan her şey daha iyi olacak artık. Bu da size söyleyeyim, söyleyeceğim bir video, ay yani bilgi olsun, ne diyeyim. Bedirhan neredesin?
Yusuf gelmem lazım Yusuf.
Tamam, arkandayım ben.
Ah, ah be.
Aa, birinci olacaktık değil mi? Evet Bedirhan, cezamızı söyle, sonra son kez çarkımızı çevirelim. Hemen söyle.
Ee, bu sefer ne verelim?
Challenge da söyleyebilirsin. Ya tekrar çark da çevirebilirim. Boş.
Dükkandaki
Evet.
günlük fırsatların hepsini al.
Neylerin?
Günlük fırsatların hepsini.
Ha. Tamam. Bir dakika. Alamıyorum.
Niye?
Sadece e, bir dakika dur, alabiliyorum. Özür dilerim.
Mega kutuyu sayma.
E, tamam, onu demiyorum zaten. Hemen şuradan altın çekelim. Şunu Dynamite alayım. Zaten birini almış arkadaşımız. Tamam, hepsini aldım. Şimdi son kez çarkımızı çeviriyorum. Ve acaba ne çıkacak? İnşallah en çok istediğim çıkar. Ve Bedirhan'la videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya on beş, hatta yok abonemiz bayağı da yirmi like gelirse Bedirhan'la yeni bir video gelecek. Hemen son kez çeviriyorum. Yoksa e, eski arkadaşlarımdan birini çağıracağım. Onu da yorumlarda çok istemişsiniz ama çok like gelmediği için onu almadım. Frank'le bir şey yazıyor. Frank'le aynı anda iki kişi dondur savaş topu demiş. Tamam, hemen yapalım. Şöyle Brawl Stars'ımıza geçiyoruz.
Ben kolaylık yapacağım.
Şimdi hemen savaş topu yapıyoruz. Frank'imiz nerede?
Frank, Frank, Frank. Ve arkadaşlar eğer buna şimdi elli abone olursak bu videodan sonra ee, bu hesaba Brawl Pass alacağım inşallah. Ama size bağlı yani, elli abone olursak Brawl Pass'i otuz beş lira galiba ya da ha, öyle bir fiyatı vardı. Alacağım bu hesabı ve size göstereceğim. Ama çok saçma bir şey olmuş. Büyük ihtimalle de öyle olur ama şey, Brawl Pass'in normali, yani bedavası Brawl Pass'ten daha iyi o yol. Bedavası daha iyi. Hadi hadi şöyle iki kişi dondurabilir miyim? Ben dondum. Hayır.
Dur, ben donduracağım. Dondurdum, ben dondurdum.
Evet süper. Ben donduramadım daha. Sen dondurdun iki kişi. Ben şuradan hemen şunu öldürelim. Tamam. Gol at golü.
Ben dondurdum, Frank sen de dondur. Şimdi olsun.
Tamam bir dakika. Ulti doldurdum.
Oldu mu?
Evet. İki kişi.
Dur, adamlar gelsin.
İki kişi. Ben öleceğim. Hayır, bir gol hadi.
Hayır.
Tamam süper süper. Şimdi hemen şuradan. Hayır, iki kişi kaçtı. O Mortis'i tutun. O Mortis'i tutun.
Diyorum. Hayır hayır hayır.
Ve iki kişi dondu mu? Dondu.
Tut, dondu.
Dondu. İki kişi dondu. Süper. Tamam.
Dondu.
Bu başarılı. Videoyu bitirip hemen, yani maçı bitirip hemen geliyoruz.